Hem sizden gelenleri cevapladığımız, sizden gelen yorumlara yorumla ya da cevapla karşılık verdiğimiz, aynı zamanda da spor gündemine kısaca, hızlıca, yüzeysel bir şekilde göz attığımız Cevaplıyorum'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Çok fazla vakit kaybetmeyelim çünkü bu defa gündem biraz yoğun. Uzun zamandır aslında cevaplı yoruma giremiyordum. Çünkü bir yandan da evet, sizden gelenleri cevaplamak çok hoşuma giden, çok da beslendiğim bir şey. Ama bir yandan da spor gündemine dair bir şey konuşamıyoruz. Çünkü ortada spor gündemine dair hiçbir şey yoktu çok uzun zamandan beri. Ve bir yandan da ya ben dahil birçok insanın kafasındaki endişe listesinde spor çok gerilerde. Yani şu an hayata dair çok daha farklı insanların kaygıları, endişeleri var. Ama artık yavaş yavaş en azından ligler başlıyor. Bu hafta sonu itibariyle ligler, Süper Lig'de karşılaşmalar kaldığı yerden devam edecek. Devamlı futbol kulüpleri, futbolcular, kulüp çalışanları testlere tabi tutuluyorlar. Ve şu ana kadar da gelen haberler olumlu gibi gözüküyor. Ve bu hafta da Süper Lig kaldığı yerden devam edecek. Ama sadece Süper Lig'de değil, aynı zamanda Avrupa genelinde zaten bilindiği gibi Almanya beş büyük lig arasında Avrupa'da bu işe ilk kaldığı yerden devam eden, yani sezonu kaldığı yerden maçların oynanmasına karar veren ve maçları oynatmaya başlayan federasyon Almanya Futbol Federasyonu. Ardından tabii La Liga, Premier Lig'de ve İtalya Serie A Ligi de sırasıyla başlayacak diyelim. Hemen tabii ligimize dair bir kısaca bir bakış yapalım. Tabii ama şimdi o kadar uzun bir ara verildi ki daha önce bu seviyelerdeki üst düzey futbolcuların, sporcuların branş ne olursa olsun bu kadar kendini nadasa çektiği bir dönem herhalde olmamıştı ve dolayısıyla burada şimdi maç ritmini kaybetmekten ziyade formda kalmak bile bir ayrı bir mücadele. Tabii ki ben bunu sade bir vatandaş olarak söylüyorum. Bir sporcu değilim. Üst düzey sporcu hiç değilim. Yakınından bile geçemem. Öyle bir yaşantım zaten yok. Ama yine de onlar adına da zor iş. Tabii şimdi çok uzun bir ara verildi. Sadece bizim ligimizdeki futbolcular için değil, dünya genelindeki bütün sporcular için ilk defa yaşanan bir süreç. Hele ki o üst, o kadar üst seviyedeki sporcuların belki de spor yaşantılarına adım attıkları andan itibaren bir daha hiç böyle bir ara vermiş olma ihtimalleri yok. Ama İşte hayat önümüze bambaşka bir senaryo çıkardı. Bu Covid'in patlamasıyla birlikte bütün spor müsabakaları sağlık koşulları tabii ki göz önünde bulundurularak öncelikle süresiz olarak ertelendi ama bu hafta itibariyle en azından futbol müsabakaları başlayacak. Gelen haberler şu ana kadar yapılan bütün testlerde çok büyük kısmında en azından hala bu video yayınlandıktan sonra bir şey çıkabilme ihtimalini baz alarak böyle söylüyorum. Yoksa şu ana kadar bir sıkıntı yok. Bunun dönüşü nasıl olacak? Fiziksel olarak sporcular kendilerine ne derece iyi bakabildi? E, tabii ki belli bir noktadan sonra artık birçok spor kulübü bireysel ya da e, takım düzeyi ne olduğu hiç önemli değil. İnternet bağlantısı üzerinden, çeşitli uygulamalar üzerinden takımlara yine takım antrenmanı yaptırmaya çalıştı ama takım antrenmanı dediğimiz sadece işte on iki tane, on beş tane sporcunun ekranı bir sürü farklı kadro içerisinde eşit şekilde dağıldığı ve herkesin aslında bireysel çalıştığı bir takım çalışmasından bahsediyoruz. En fazla bunlar yapılabildi. Evet, bir süredir, birkaç haftadır liglerin açılma sinyali ortaya çıktığından bu yana kulüpler Artık takım çalışmalarına başladı. Önce gruplar halinde. Şu ana kadar da haberleri umut ediyoruz. En azından ilk etapta tabii ki kafamızdaki bizim de en büyük endişe hala, her ne kadar ligler başlayacak olsa da, bir şampiyonluk yarışı kaldığı yerden devam edecek gibi olsa da hala tabii ki sağlık her şeyden önemli. Kimsenin canına, hayatına, sağlığına bir tehdit teşkil etmemeli liglerin devam ediyor olması. Tabii şimdi fikstüre baktığımızda da çok enteresan karşılaşmalar var gibi duruyor. Hem puan cetveli hem alt taraf üst taraf, ama bir yandan da karşılaşmalara dair yorum veya herhangi bir tahminde bulunmak gerçekten çok güç. Çünkü ilk işte Almanya Ligi'nde başladı biliyorsunuz futbol müsabakaları kaldığı yerden oynanmaya. İlk oynanan Dortmund-Schalke maçında Dortmund ne kadar fiziksel olarak kendini yüzde yüze yakın seviyeye çekmişse Schalke'nin yürüyecek hali yoktu. Yani hani biz burada benim oturduğum semtteki on on bir arkadaş toplanıp karşılarına çıksak anca herhalde o kadar aciz duruma düşerlerdi. Ama bu gibi bence senaryoları fazlasıyla çıkartabilir. Dolayısıyla biz biraz daha spor dünyasındaki haberlerden bence gidelim. Tabii şimdi takımları ve oyuncakları karşılaşmaları üzerinden birçok taktiksel belki de yorum yapabiliriz ama bunların birçoğu havada kalacaktır. Yani tabii ki Galatasaray'ın savunma hattındaki eksiklerden, Fenerbahçe'de biliyorsunuz hoca durumu büyük bir soru işaretiydi. Altyapı koordinatörü olarak göreve getirilen Tahir Karapınar takımın başında çıkacak Kayseri maçına gibi gibi birçok şeyden bahsedebiliriz. Ama bunların birçoğu havada kalacak. Yani söylediğimiz gibi şu an her şey büyük bir belirsiz. Bundan dolayı da tabii ligin geri kalanında, yani şu hızlandırılmış tempoda, hızlandırılmış planlamada oynanacak karşılaşmalar özelinde de iyi futbol beklemek. Ya zaten normalde hayalcilik herhalde şu an e, hayalcilikten de öte bir şey olacak. Ee, önemli olan dediğim gibi hani şaka bir yana e, kimsenin sağlığına, hayatına, canına bir şey gelmesin. Tabii ligler tatil edilmeden önce VAR'la birlikte aslında bizim hayatımızın çok daha kolaylaşacağı, hadi bizim olmasa bile hakemlerin hayatının kolaylaşacağından bahsediliyordu. Ama ne oldu, ne etti artık hakemler mi, Merkez Hakem Kurulu'nun kendisi mi, yoksa VAR hakemleri mi, kim bilmiyorum ama yani bu işin altından kalkamadılar ve tarihin belki de en tartışmalı sezonlarından bir tanesi içerisindeydik, göbeğindeydik ki pandemi patladı, bütün sular duruldu. Birçok kişinin, kulübün, camianın, hakem camiası da dahil bu durum işine geldi mi? Geldi. Tabii şimdi bu duraklamadan sonra acaba hakemler nasıl performans sergileyecek? Şimdi Merkez Hakem Kurulu Başkanı Zekeriya Alp'in bir açıklaması var. Bizim hakemlerimiz futbolculardan çok daha hazır durumda. Buna emin olabilirsiniz diye umut ediyoruz öyledir. Çünkü hakikaten şu geride kalan haftalarda artık bir kez daha hakemler şöyle oldu, böyle oldu. Zaten birçok tartışmanın içerisinde daha ligler başlamadan girdik. Oradan şike bilmem nesi, oradan başka bir tartışma falan derken, Trabzon'a gelen ceza derken zaten daha futbolda play tuşuna basmadan ortalık karışmaya çok müsait. Bir de hakemler bu işin içinde ne olursunuz olmasın. Fakat ben burada Zekeriya Alp'in açıklamalarında şu benim dikkatimi çekti. Demiş ki Sayın Alp, şu anda kırk üç üst klasman hakemimiz var. O arkadaşları kampa aldık, artı dokuz kişilik ikinci ligde takip ettiğimiz iyi hakem olabileceğine inandığımız bazı arkadaşları da davet ettik. Onları da VAR'da kullanabiliriz. Yani V A R hakemlik koltuğuna kimler oturdu ya? Cüneyt Çakırlar oturdu, Hüseyin Göcekler oturdu. Yani bütün bizim en üst klasman, en üst seviye hakemlerimiz, dünya çapında herkesin saygısı takdirini kazanan hakemlerimiz oturdu, o işi kotaramadı. Gerek duygusal sebeplerden, gerek konsantrasyon eksikliğinden. Ben hala birçok şeyde bilinç olduğuna inanmıyorum. Ama olmadı. Yani onlar tükaka olmasın da alttan gelen bizim çok güvendiğimiz diye oraya oturttuğumuz genç hakemler eğer tükaka olacaksa bu iş öyle kotarılmaz. Ama hala belli ki az önce de söylediğim gibi daha ligler başlamadan ortalık yangın yerine döndü dönecek. Yani hani tek bir kıvılcıma bakıyor neredeyse. Herkes barut fıçısı gibi. Daha ligler başlamadı. Yani hani başladığında son haftalarda yani V A R hakemlerinin üzerindeki baskıyı ben şu an hakikaten hayal edemiyorum. Oradaki hakemlere yazık edeceksek ona başka bir formül bulunmalı. Bu yine oraya onlar oturtulacaksa bu bir iletişim formülü de olabilir. Şeffaflık üstüne dayalı ya da oraya artık onları orada yem etmeyeceksiniz. Beşiktaş'la ilgili bir transfer haberi aslında bir söylenti üzerine dayalı. Nitekim de e, Ricardo Quaresma eski bir Beşiktaşlı, bilindiği gibi Beşiktaş'ta çok uzun yıllar forma giydi. Çok çok sevilen bir futbolcu. Eleştirildiği kadar sevilen bir futbolcu. Belki de orada teraziyi daha dengeli kurmak lazım. Beşiktaşlı takımla yeniden adı anılıyor basın üzerinde. Fakat bu olayla alakalı, bu haberlerle alakalı bir açıklama yapmış Beşiktaş'a ve taraftarlarına duyduğum sevgi ve saygı çok açık. Daima yanımda olduklarının da bilincindeyim. Kulüplerin ve oyuncu temsilcilerinin özel olarak konuşmaları doğaldır ancak şahsen Beşiktaş olası geri dönüş için kimseyle görüşmedim. Yani bu haberin çıkma amacı evet sadece sütun doldurmak da olabilir ya da bülten doldurmak da olabilir. Yani doğruysa da doğru olmasın ya. Ya ben Beşiktaş taraftarının, Beşiktaş kulübünün, Beşiktaş camiasındaki her bir bireyin Ricardo Quaresma ile kurduğu ya da kurma hayali kurduğu o bağı hakikaten anlıyorum. Kurma hayali kurduğu bağ diyorum çünkü bence hala bazı açıklar var. Yani bunun da en basiti hakikaten sevildiği kadar eleştirilen bir adam olması. Ha bunu da Beşiktaş taraftarı kendi bir yerinden uydurmadı. Tabii ki bunu da yaratan Ricardo Quaresma. Ama artık yaşı ilerledi. Sıkıntılar bence bu pandemiden sonra çok daha güçlü boy gösterecek ki o kadar büyük meblağların döndüğü dünyalarda daha şiddetli olacağını düşünüyorum. Ya bu haber doğruysa ne olur olmasın. Evet, Premier Lig'de de on yedi Haziran itibariyle karşılaşmalar kaldığı yerden devam edecek. Bilindiği gibi Liverpool'un orada şampiyonluk yolunda artık çok küçük bir iki adımı kaldı. Önümüzdeki iki hafta içerisinde, hatta bir sonraki hafta karşılaşma fikstüründe Liverpool'un Everton derbisinde şampiyonluğunu ilan etme ihtimali var. Bunun için Manchester City'nin bu iki haftada puan kaybı yaşaması gerekiyor. Şimdi İngiltere'de de aslında kontroller daha iki gün önce ben baktığımda Premier Lig sporcuları üzerinde, futbolcuları ve kulüpler üzerinde yapılan testlerde bir tane bile Covid pozitif çıkmadığına dair bir haber vardı. Fakat bugün sıcak bir haber var. Bilindiği gibi Premier Lig yönetimi geçtiğimiz haftalarda Premier Lig takımlarına zaten ligin yeniden kaldığı yerden devam etme ışığını gördüğü gün kulüplere kendi tesislerinden en fazla doksan dakika uzaklıkta olabilecek bir yerde hazırlık maçı yapabilirsiniz şeklinde bir izin verdi. Bundan dolayı da birçok kulübün de hazırlık maçı yaptığını hatırlıyoruz ama Manchester United'ın bu karşılaşması Stoke City menajerinde Covid testinin pozitif çıkması sonucu iptal oldu. Ama tabii ki umut ediyoruz bu Kontrol mekanizması disiplinini dünyanın hiçbir yerinde kaybetmeden devam eder. Olumsuz bir senaryo olma ihtimalini gördüğümüz anda da herkes daha kontrollü bir şekilde korunmaya ve çevresindekileri korumaya başlar. Ya da aksiyon alınır. Sırada bir tane yurt dışından bir haber kenara not ettik. Cristiano Ronaldo'nun Juventus'ta sezon sonunda yollarını ayırabileceğine dair bir haber var İtalyan basınında. Radio Rossonera'nın haberine göre Cristiano Ronaldo bu yaz Juventus'tan ayrılmayı düşünüyor. Henüz somut bir karar alınmasa da yıldız futbolcunun sezon bitiminde takımdan ayrılacağı konuşuluyor. Tabii şimdi Ronaldo İtalya'ya giderken de aslında birçok insan İtalya'da Ronaldo'nun yaşı da ilerlemesinden dolayı oradan yola çıkarak en azından İtalya'da zorlanabileceğine dair bazı yorumlarda, öngörülerde bulunuldu. Ama yani zaten Ronaldo yapacaklarını İtalya'da da yaptı. <laughs> Kaldığı yerden devam etti. Ya bir de şimdi işin enteresanı, şimdi otuz beş yaşından sonra kim nereye gider ne olur falan diye bence tek bir insan evladının Ronaldo'ya dil uzatmaya hakkı yok. Size şunu soruyorum. İlk pandemi haberleri çıktı. Bu adam hakkında bir haber çıktı. Gitti bir tane ada satın aldı, kendini karantinaya aldı diye. Herkes dedi o Ronaldo, Ronaldo'ya hayat güzel, orada para var, huzur var, adam yatar.
Vallahi topçu almış birisi, aday almış, devamlı arıyorlar beni. Ben de o yedi aşağı vermem. Biz bir top, topçunun birisi aday almış, virüs kaçmış adaya.
He.
Bir de, he, bilmiyorum Bronda mı nedir?
Ronaldo. Sen tanıyor musun? Kim?
Bronda mıdır ne diyorlar?
Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Ha, Ronaldo, Ronaldo işte neyse.
İtalya'daki durum da biraz sakinlemeye başlayınca o da yeniden Juventus kulübüne, takımına geri döndü. Takımla birlikte çalışmalara başladı ve nasıl döndü ama? Ya takımdaki herkesten çok çok daha iyi verilerle geri döndü. Bu verilen uzun ara dönemin sonrasında futbolcular birçok teste tabi tutuldu. Ya Ronaldo o gün bütün futbolculardan dört buçuk saat erken tesise gitmiş, tek başına antrenman yap ve üzerine de test sonuçları da şöyle, sadece takımdan iyi değil. Bu dönem öncesinde de zaten takımdan hep iyiymiş. Ama asıl oradaki hikaye ya adam pandemi öncesindeki verilerinden daha iyi, daha güçlü dönmüş ya. Ya bu nasıl bir manyaklık? Bu adam şimdi nereye gitse zaten... Şimdi bazı futbolcular vardır. Bunların hepsi tercih. Kimi kötü anılmamak adına erken bırakır. Zirvedeyken bırakır. Ben Ronaldo'nun onu görene kadar, ki onu görecek de vakti olduğunu düşünüyorum. Onu görene kadar ben oynayacağını inanıyorum. Ve şimdi de cevaplıyorumun asıl varoluş sebebi olan cevaplıyorum'dayız. Emin Ovemin doksan iki. Merhaba Irmak Başkan, İtalya'da hangi takımı tutuyorsun ve neden? Saygılar Başkan. Ya İtalya'da ben zaten şimdi sekiz on senedir falan İtalya eski havasından çok çok uzak bir noktada. Orada bence Milano kulüplerinin eskisi, eski performansından, eski çizgisinden çok çok uzak kalmasıyla bence çok bağlantılı. Juventus evet o bir düştü. Orada çok büyük bir zaten futbolda deprem yaşadılar. O uzun bir yapılanma sonucunda düştü. Eskisinden çok daha güçlü bir şekilde şu anda İtalya futbolunu domine ediyor. Ama yani benim şu günümüz futbolunda hani kendimi yakın hissettiğim bir İtalyan kulübü var mı? Evet, şu anda Merih'ten dolayı net bir şekilde Juventus diyebilirim. Normalde Juventus'u sevmem bu arada. Ama eskiden Milan'ı ve Inter'i ikisini de çok severdim. Ama ben daha çok Inter Milancıydım. O Recobalı, Zanetti'li, Veron'lu, Almeida'lı, efendime söyleyeyim Ronaldo'lu, Vieri'li, gerçek Ronaldo'lu diyeyim de unfollow'lar gelsin. Ertunç Gül, yediğinde seni en çok etkileyen yemek ve mekan nedir?
Hmm, nerede ne yemeyi çok seviyorum? Yani benim için evet ikonik yerler var. Yani her insanın var aslında. Nerede ne yaşadığıyla alakalı. Ya ben şimdi gene Kaş'tan örnek vereceğim. Kaş'ta Zayika diye bir ocakbaşı var. Bilmeyenler kısaca bir Google'a yazabilirler. Önümüzdeki günlerde de oraya gideceğim. Belki o taraftan da bir şeyler çeker gönderirim ama ya Kaş'ta Zayika'yı çok beğenirim. Kaş'ı zaten çok severim. Zayika ile yolumun kesiştiği günden itibaren hele ki işletenlerinde çok eski dostum çıkmasını öğrenmemle birlikte çok ayrı bir seviyeye geldi. Ama buradan reklam gibi anlaşılmasın. Bence giden herkes kafayı yer. Onu bir kere net söyleyeyim. Çok güzel, ferah. Kaş'ta bir ocakbaşı etçine alaka demeyin. Çok güzel deniz mahsulü restoranları var ama muazzam et, çok güzel bir servis ve nezih, ferah bir ortamda püfür püfür bir Kaş akşamında yemeğinizi yiyip güzel bir şeyler içmek istiyorsanız bence güzel bir adres. Onun dışında da İstanbul'da benim hakikaten aa, onu yemeye oraya gidelim diyeceğim bir yer var mı? Aklıma şu anda gelmiyor. Tabii o hayattan da biraz uzaklaştığımız için şu anda bir, yani üç dört aydır bir yerlere gidip bir şey yemiyoruz. Hadi ben gene şehir dışından vereyim. Bodrum mesela, çok Bodrumcu değilimdir ben. Beni bilenler bilir. Ama Bodrum'da da Gemibaşı Restoran, Marina'da bulunan, Türkiye sınırlarının dahilinde benim yediklerim içerisinde açık ara en iyi balık restoranı. Çok güzel bir soru, tanıdık bir simadan sevgili İrem Erkin canımız kardeşimiz, Çikamız Barcelona'dan bize yorumda bulunmuş. Bir sabah uyandım ve Instagram app'in silinmiş, hayatında ne gibi değişiklikler olur? Aha, aha, çok komik. Bize de anlat, biz de gülelim. Şimdi ne gibi değişiklikler olur? Ya tabii hele ki şu, şu dönemde daha da Instagram'a düştük ya. Elimden telefon düşmez oldu. Bundan acayip rahatsızım da. Senin ne gibi değişiklikler olur? Sen anlat. Sana Instagram, sana da Spotify sor. Hadi bakayım Spotify'ı silelim. Sil telefonundan. As yanmaz. Sıradan bir derbi sonrası gazete manşeti. Hmm. Aslında günümüze hmm. Sıradan bir derbi. Yeni normal, eski derbi. As Yanmaz yine Çağlar, Merih, Kaan, Ozan'dan hangisi daha top seviyeye ulaşır? Yani bence üçü de aslında top seviye. Yani ucundan tuttular ya da en azından. Ben öyle düşünüyorum. Yani Merih'in zaten o seviyede o takımla Cristiano Ronaldo'ya karşı her gün antrenman yapması bile bence yani hiç oynamasa bir şey. Çok güzel maçları da oldu. Tam da aslında ritmini bulmuştu ki e, talihsiz sakatlık üzerinde pandemi gelince en azından orayı öyle kapatma şansı var. Belki kaldığı yerden devam eder. Çağlar adından fazlasıyla söz ettiriyor. Birçok Premier Lig devinin peşinde olduğuna dair haberler var. Geçtiğimiz günlerde hatta Çağlar'la alakalı yanlış hatırlamıyorsam bir İtalyan gazetesinde de yine Merih'e partner olabilir gibi bir şeyler vardı. Ya da tam tersi miydi o ya? Ha yok, tam tersiydi, evet pardon. Leicester City'nin Merih'i istediğine dair bir haber vardı. Yani Kaan ve Ozan için de bence aynı şeyler konuşulabilir. Kaan zaten iyi ama Ozan konusunda mesela şöyle bir itirafım olacak. Ben Ozan ilk çıktığında ben bu kadar Hakikaten o yaşına rağmen o özgüven, o oyun bilgisi, o dinginliğiyle oynayabileceğine ben çok inanmıyordum. Yalan söylemeyeceğim. Ee, ama muazzam iş yaptı yani hani e, beni yanıltıp yanıltmaması tabii ki önemli değil. Çok çok iyi iş yaptı ve daha da üzerine koyacağını düşünüyorum. Almanya'nın en büyük kulübü Bayern Münih'e, sadece Almanya'nın değil dünyanın en büyük kulüplerinden bir tanesi olan ben Bayern Münih'in onu bir noktada kadrosuna katabileceğini düşünüyorum. Bu istikrarlı ve bu inançla devam ederse. Görkem Canbolat, izlerken en çok heyecanlandığım basketbol maçı hangisiydi abi? Seviliyorsun. Sağ ol, teşekkür ederim kardeşim. İzlerken en çok heyecanlandığım, ya çok küçükken ilk gittiğim Efes maçı, Efes Pilsen maçı, Abdi İpekçi o zamanlar işte Tamer abiler, Taner Korucu rahmetli, Ufuk Sarıca, Volkan Aydın, Konrad Makri, Aydın abi, Aydın Örs takımın başında efsane kadro. İşte Türkiye'nin basketbolu Petar Naumoski, Murat Evliyaoğlu. <laughs> Saydıkça sayısım geliyor yani, herkes orada. Türkiye'nin basketbolu Efes'te sevmeye başladığı ya da o sevginin daha da yukarıya çıktığı yıllar. Abdi İpekçi'de bir Asvel maçına gitmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam Asvel'le yarı final ya da yani çeyrek ya da yarı final oynuyordu Efes Avrupa'da. Ee, biz de okuldan erken çıkmıştık onun için. Ve tek başımıza böyle minibüse atlayıp Topkapı, Topkapı'dan da müthiş bir yürüyüş eziyetiyle birlikte. Yani hatta çok iyi hatırlıyorum, Efes maçı uzatma sonunda kazanmıştı. Taner Korucu galiba hafif bir sakatlık geçirmişti. Onun böyle kenarda ayağını yerde yatarak sırt üstü bench'in üzerine doğru uzattığını ve ayağına buz yapıldığını hatırlıyorum. Ben çünkü tam konuk takımın çıktığı tünelin hemen ağzındaydım. Ve Efes maçı kazandıktan sonra onlar da bir oyuncu vardı, adını hatırlamıyorum şimdi, bakmak lazım da. Sinirden soyunma odasının camını indirdiği ve bileği kesildiği için rövanşta oynayamadığını hatırlıyorum. Hafızam beni yanıltmıyorsa yani, ki hafızam yanıltır. Fatih Bıçakçı çok başarılısın üstadım, severek izliyoruz. Her şey mükemmel, sana tavsiyede bulunacak değiliz. Fatih Bıçakçı teşekkür ederim. Ya böyle kendini öven şeyleri retweet yapma, repost etme gibi şeylerim yoktur. Nitekim burada da o tarz yorumları çok almamaya çalışıyorum ama e, bunu şunun için aldım. Haşa her türlü tavsiye, yoruma, eleştiriye açığım. Sizden gelenlerle buraya şekil vermeyi, sizden gelenlerle kafamı biraz daha açıp başka şeyler üretmeye çalışıyorum ama teşekkürler. Arif Orhan, T V sekiz maçından sonra gelip özür dilendi mi veya yemek gibi bir şey ısmarladı. <laughs> Daha kimse suratımıza bakmadı ya. Yani bindik arabaya, Sakarya'dan çıkarken bir benzin alalım da yolda sıkıntı çekmeyelim dedik. Benzin azdı araçta. Ya pompacı direkt geldi, Irmak abi ne yapıştırdılar size dedi. Ya öyle bir dünya yok arkadaşlar. Hepsi dostumuzdur, abimizdir, <laughs> kardeşimizdir ama yani. <laughs> Yani Galatasaray iki ay önce Fenerbahçe'yi yendi, gitti özür diledi mi? Yok. Ya da gitti yemek ısmarladı mı? Öyle bir şey değil arkadaşlar. Arif Orhan, İbrahimovic'in İngiltere'ye attığı rövaşata mı, Ronaldo'nun Juve'ye attığı mı? Ya ikisi de çok estetik, ikisi de inanılmaz ötesi bir gol. Ama ben yine de İbrahimovic'in rövaşatası diyeceğim. Yani hani o mesafeden, o pozisyonda yani rövaşata denemek, ne yapıyorsun abi? Neyin kafasındasın ya derler adama.
Yani Ronaldo'nunki insanlık dışı. Ya hep aynı örnekten gidiliyor. Messi Ronaldo kıyaslamasında da biri doğal yetenek, biri çalışma. Ya hakikaten bu Ronaldo'nunki inanılmaz bir çalışma yani. İnanılmaz bir, yani çünkü o o yükseğe çıkıp o topa vurmak, yani o anda onu düşünmek de tabii ki bir antrenmanın getirdiği bir şey. Ama yani İbrahimovic'inki bence daha daha sansasyonel. Bence öyle. Karantinada en çok özlediğin üç şey. Vallahi insanlara sarılmayı özledim ya. Yalan söylemeyeceğim. Açık havada çimlerde yatmayı, oturmayı özledim. Ki geçtiğimiz gün bir dişçime gittiğimde onun orada sessiz sakin bir park var. Hafta içi gündüz saat on on buçuk sularında onu bir gerçekleştirdim biraz. Üçüncü şey de yani biraz spor düzenim şaştı. Spor düzenimi özlüyorum. En azından onu söyleyebilirim. Kısaca F D, sevgili Fluk, namı diğer Fatih Demireli bir yetmiş boyunda basketçi olur mu? Yani niye bunu yazmış arkadaşlar? Sizin tabii haberiniz yok. Biz N B A iki K'ya düştük bu pandemi döneminde. Allah kahretsin oyunu. Ya sabah akşam bütün çevremizde herkes bir karakter yarattı. Ve o karakterleri de neighborhood denen, mahalle denen bir ortak bir alan var. Orada topluyorsun ve sen geliyorsun, o geliyor, arkadaşını çağırıyorsun. Hiç tanımadığın üç kişiyle gidiyorsun. Tek pota, çift pota, neyse maç yapıyorsun. Ya bizim Fluk da bir şekilde duymuş, gaza gelmiş. Adam bir gün bana mesaj attı. Biz de Kemal'le oyundayız lan, üçüncü kişi gelse de hadi biri yanımıza birisini alsak üç üç yapsak diye. Fluk bana baba online'dayım gel hadi falan. Abi bir geldi adam bir yetmiş adam yapmış ya. <laughs> Ya bir yetmiş lan adam ya normal hayatta çekiyorsun kardeşim, orada niye kendini o acıyı çektiriyorsun ya. Sonra bir daha mesaj attı. Baba ben adamı uzattım geliyorum diye. Kaç yaptım? bir doksan bir. Ulan bir doksan bir benden hala kısa ya. Benden kısa. Adamın uzun algısı nasıl değişikse tabii. Sevgili kardeşim Flu'm ya, seni seviyorum. Onur Çelebi, Manchester United hükümdarlığı ne zaman geri dönecek? Valla ben kısa vadede çok mümkün görmüyorum. Çünkü Liverpool'la Manchester United'ın bence İngiliz futbolunda rol değiştirdiğini görüyorum. Liverpool'un o e, emperyalist futbolun İngiltere'de daha büyük paraların konuşulduğu dönemde daha uzun vadeli işler yapmak yerine daha sansasyonel transferler kovaladığı ama o arada makasın Manchester United tarafından daha doğru yapılanmayla işte, işte Nicky Butt'ların, Paul Scholes'ların, David Beckham'ların hepsinin çıktığı bir altyapı var orada, inanılmaz çalışıyor Alex Ferguson'la birlikte. Eric Cantona, Ryan Giggs, o geldi bu gitti falan derken acayip bir kadro, acayip bir kimya, bir futbol mühendisliği yapıldı orada ve onun meyvelerini Manchester United önündeki yirmi senenin çok büyük kısmını domine ederek topladı. Ama şimdi mesela Liverpool zamanında Manchester United'ın yaptığı şeyin benzerini daha kısa vadede daha hızlandırılmış, günümüz şartlarında daha hızlandırılmış bir planlamayla hayata geçirdi ve meyvelerini topluyor. Manchester United'da hala işte işte Pogba transferi abi, Pogba yani. Yani tamam. Pogba tamamen bir Real Madrid transferidir Pogba. O da Real Madrid çok iyi transferler de yapar. Ama Real Madrid yaptığı transferin çok büyük kısmı prestijdir. Ben büyüğüm demek için yapar ve Pogba da maalesef ki onlardan biri bence şu ana kadar oynadıkları itibariyle. Çok acayip şeyler vaat ediyor. Ayağını topa aldığında inanılmaz heyecanlandırıyor ama Oradan hala uzak. Onun gibi transferlerle de Manchester United işte geriye gitti şu anda. Manchester United'ın on birindeki kaç futbolcuyu Liverpool'un kadrosuna yazarsın? En sinir bozucu FIFA oyuncusu Halil Okko otuz beş. İzmirli herhalde kardeşimiz tahminimce. Vallahi ben olabilirim Halil ya. Yani çevremdeki bütün arkadaşlarım bunu söylüyor. Oynarken büyük çirkinleşiyorum. Kanaldaki parklı bas videolarında tabii kamera olduğu için ister istemez bir insan bir fren yapıyor. Ama yani bana biraz o işin Aziz Yıldırım'ısın derler yani. <laughs> Hakikaten zaman zaman çirkinleşebiliyorum ama aslında çirkinleşmesem bile futbol tarzım biraz zannedersem rahatsız edici. Ya devamlı pres, devamlı pres, devamlı onun başına, ayağına, kıçına, başına çarpan toplarla gol atıp golüm çok fazla var. O da biraz asap bozuyor. Bir de yirmi seneden beri, yani doksan dokuzdan beri ben Liverpool'la oynadığım için bu oyunu çevremdeki arkadaşlarım çok sıkıldı artık. Biraz onlara o da basıyor. Devamlı gol atıyorum Liverpool taraftarı, gol atıyorum Liverpool marşı, gol atıyorum Liverpool futbolcusu falan. Artık insanlar Liverpool'dan soğudu benim sayemde. Evet, böylelikle Cevaplıyorum'un bu haftaki bölümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu defa aslında bu kamerayı ses kaydı için ayrıca bu yaka mikrofonunu bağlayarak kullanmak suretiyle oraya koydum. Ama sonrasında aklıma geldi. Belki böyle rejili eğer görüyorsanız şöyle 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 anlayın ki bu iş işe yaradı. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın. Futbol sezonu kaldığı yerden devam edecek. Her şeyden önce hakikaten sağlıklı, sıhhatli bir şekilde geride bırakalım bu haftayı. Sonuçlar pek tabii önemli ama ondan önemli şeyler var. Kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın.